Bir insan, hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ya, her kap içindekiyle terler buyruluyor. İçimizde ne varsa biz oyuz. Bazen rol gereği, işte belli bir ihtiyaçtan dolayı beden dili öğrenebiliriz. İmaj eğitimi dersi almış olabiliriz. Nasıl daha presentable olacağımızı öğrenebiliriz ama gerçek halimiz evde ortaya çıkacağı için evde nasılsak kalitemiz odur. Evde kaliteli olmaya çalışalım. Evde iyi olmaya çalışalım. Dışarıda melek, içeride zehir zemberek. Dışarıda insanların melek gibi tanıdığı ama evde bambaşka insana dönüveren birileri olmaktan Allah'a sığınalım. O kadar çok insan ailede sevgisiz ki, bir insanın eşi olur da nasıl sevgisiz olabilir? Bir insanın eşi olur da nasıl değersiz olabilir? Bir insanın eşi olur da o nasıl onunla paylaşımsız olabilir? Bu nasıl olabilir? Dün bir beyefendi kardeşimle konuşuyorum, danışmanlık almak için eşiyle birlikte gelmişler. Ben 7/24 çalışırım diyor. Kim dedi size bu kadar çalışın diye dedim. Eşiniz lüks istiyor olabilir ki istemiyor. Çocuklarınız illa şu marka ayakkabı, şu özel okul, şu onu da istemiyor. Peki Allah, ey kullarım ev alacak kadar çalışın yoksa sizden razı olmam. Şu marka arabayı almazsanız sizden razı olmam dedi de mi bu kadar yoğunuz? Ne bu hırs? Eşiyle oturup konuşamıyor, zamanı yok. Ben çok yoğunum. Olma, bu kadar yoğun olma. Dindarlığın gereği bu değil, insan olmanın gereği bu değil. Bu kadar yoğun olma. Eşin sensiz, gencecik hayatını sensiz geçiriyor, sensiz yatıyor. Niye? 11'de geliyorsun, televizyonun başına oturuyorsun, ondan sonra da uyukluyorsun. Böyle bir hayat olmaz ki, buradan iyi bir şeyler çıkmaz. Beyefendi eve vaktinde gelecek. Arada geciktiği de olabilir. Diyecek ki yavrularım şu telefonlarınızı bir uçak moduna alın. Güzel hanımım, karıcığım sen de bir tanem telefonunu koy. Birbirimizin yüzüne bakalım. Telefona dokunacağımıza birbirimize dokunalım. Birilerinin ne paylaştığından bana ne? Birileri şuraya gitmiş, bana ne? Bana hiçbir şey katmayan, benim görevim olmayan, beni ilgilendirmeyen bir ton bilgi, ne kadar manasız videolar var, ne kadar saçma, özür dilerim kaba konuşuyorum ama görüntüler var. Bana ne?
Kaç tanesi telefonun içinde yaşadığı halde Allah'a daha çok yaklaştı? Kaç tane kişi daha ahlaklı oldu? Kaç tane kişi daha namazına, abdestine, daha ahlakına sağlam oldu? Kaç tane kişi zamanını daha iyi kullandı? Bana örnek verebilir misiniz? Biz insanlıktan çıkıyoruz, farkında değiliz. Çok güzel bir söz var. Deniyor ki ne kadar paylaşırsanız o kadar varsınız. Bu kadar yoğun olmayalım. İster kadın olalım, ister erkek. Bir aile, bir yuva bunu kaldıramaz. Evin hanımının eşiyle baş başa yemek yemeye ihtiyacı var. Gözlerinin içine bakmaya ihtiyacı var. Çocukları masadayken birbirlerinin gözlerinin içine bakıp gülümsemeye, ellerini tutmaya, canım benim demeye ihtiyaçları var. Bunu yapmaya zaman yok ki. Çünkü telefonlarımız var. Çünkü televizyonumuz var. Lütfen televizyonları atın. Hiçbir işe yaramıyorlar. Şu anda arkadaş gruplarında bir mesaj paylaşıldı. Ne kadar gerçek bilmiyorum. Böyle çığlık atan bir resim olur. Böyle koca gözler, ağız açık falan. Onun küçük versiyonunu böyle çizgi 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 yuvarlak daireler içine koymuşlar. Çocuklara yönelik. Diyor ki, babanızın, annenizin kesici aletleri nerededir? Size söyleyeyim. Şurada olabilir, şurada olabilir, şurada olabilir. Onu alın, damarlarınıza sürün. Kırmızı bir sıvı akıyorsa doğru bir iş yapıyorsunuz. Eğer yapmazsanız gelir sizi bulurum diyor. Gece gelir sizi bulurum diyor. Çocuğa kendisini öldürmeyi teklif ediyor. Bu nasıl bir şey? Ve anne baba çocuğun eline telefonu veriyor. Çocuk onunla oynuyor. Anne iş yapıyor. Onunla çocuğa yemek yediriyor. Kardeşlerim, bunlar süper yanlış şeyler. Bize çok zarar veren şeyler. Ne olur Allah rızası için birazcık okuyalım. Birazcık düşünelim. Birazcık maneviyatımızı derinleştirelim. Bugün ne giyeceğiz, bugün ne yiyeceğizden daha çok derdimiz olmalı bizim. Allah ölmeyecek kadar rızık veriyor. Bu kadar yemeğe düşkünlük olmamalı. Bu kadar hazlarımıza düşkün olmamalıyız. İnsan olmaya çalışmaya ihtiyacımız var bizim. İnsan olmaya ihtiyacımız var bizim. Bir yere giderken o kadar çok ayakkabımızı eteğimiz, çantamıza, başörtümüzü tuniğimize, onu ona uydurmak için dakikalarımızı harcıyoruz. Bir ayeti anlamak için, bir Peygamber Efendimizin davranışını anlamak için bu kadar çaba sarf ediyor muyuz? Hele makyaj yapan kardeşlerim, Allah onlara yardım etsin. Onu sür, bunu sür, ötekini sür, berikini sür, ora olmadı, bura olmadı, saçına şunu tak. Ya zaman geçti, ömür geçti. O zaman hadi telafi et. Bir çuval para teklif edeyim, hadi telafi et. Biz başkaları için yaşıyoruz. Başkaları güzel desin, o desin diyor. Peki eve gelince ne oldu? O gitti. Ne kazandırdı bana, ne kattı?
Evde giymediğiniz kıyafetlerinizi lütfen atın, çöpe atın. Eşinize giymediğiniz kıyafetleri dışarıda da giymeyin, atın. Onları atmanız fetva makamı değil ama caizdir. Eşinize göstermediğiniz kıyafeti atmanız caizdir. Atın gitsin. Bir daha da almayın. O giysileri giymenin en helal, en doğru yeri eşimizin yanı. O güzelleşeceksek, saçımızı başımızı tarayacaksak eşimize yapalım bunu. Bizim helalimiz. En haklı süslenme muhatabı. En güzel davranma muhatabı. Niye ki? Niye ki elin adamı beni beğensin? Niye ki elin kadını ötekini beğensin? Neden? Bunlar bizim, özür diliyorum, ahlakımızı yozlaştırıyor. Bunlar zamanımızı çarçur ediyor, gidiyor, çocuklar büyümüş. Ne verdim ben o çocuklara, ne verdim? Ondan sonra benim sözümü dinlemiyor. Peki ne kadar zaman geçirdin? Ona Allah Resulü'nün hayatından ne anlattın? Hangi ayeti eşinle paylaşırken çocuğun duydu? Hangi güzel kitabı, hangi düşünce sistemini ona anlattın? Evine hangi değerli misafirleri çağırdın da çocukların onu gördü de oradan bir ahlak çıkaracak? Ne gördü çocuk? Anne telefonda, baba televizyonda, çocuk bilgisayarında böyle bir aile gördü. Bu aileden ne çıkar? Sağlam bir Türkiye'yi yönetecek, dünyayı yönetecek bir evlat çıkar mı? Yok. Çünkü öyle bir hedefi yok annelerin ve babaların. Bir insan bir sistemi oluştururken, bir çalışma yaparken bir hedefi vardır. Bir kitap yazarken bir hedefi vardır. Bir kumaşı alıp keserken bir hedefi vardır. Ben şöyle bir şey dikeceğim der. Bir niyeti vardır. O niyete uygun hareket eder. Uzun bir pardösü dikeceğim derken kısa bir gömlek dikerse, hani uzun pardösü dikecektin, gömlek diktin, niye? Hedefine uygun davranmadın. Eğer bir anne, eğer bir baba, ben Allah'a hakkıyla kul olacak evlatlar yetiştireceğim diye bir dert taşırsa, bu derdin tedbirini de üretmek zorunda kalır. Okur, araştırır, sorar. Hocam bizim çocuğa biz bir din anlayışı oluşturmak istiyorum. Bunu hangi cümlelerle oluşturabilirim? Bir kitap okur, o kitapta bir cümleyi beğenmez, onun yazarına sorar, öteki hocaya sorar, arar. Baba arar. Baba evin sorumlusu. Baba evin reisi, lideri, kralı, bir aile, bir ülke ise baba onun kralı. Babanın bir duruşu vardır. Babanın bir imajı vardır. Baba geliyor deyince herkes böyle çekilir, çekilmeli. Korkmamalı ama saymalı. Allah'tan da korkmamalıyız ama saymalıyız. Hani korkmamalıyız derken daha çok saygı olmalı anlamında söylüyorum.
Bir baba oğluna diyor ki, evlenecek oğluna. Oğlum diyor, Allah takdir etti bir kızla evleniyorsun. Hayırlı olsun. İmajını korumak senin elinde. Saygınlığını korumak senin elinde. Eşinin ihtiyacını gidermezsen, başta duygu ihtiyacı olmak üzere insan açlığa katlanabilir, insan yoksulluğa katlanabilir, evi olmaz çadırda bile olabilir. Ama sevgi açlığını gidermezsen o kadın kadınlıktan çıkar, sebebi de sorumlusu da sen olursun diyor. Herkes birbirine saygı duyma ihtiyacı içindedir. Saygı, kendisi de saygı duyma ihtiyacının içindedir. Herkes saygı duyulmasına ihtiyaç hisseder ama kişinin de karşısındakine saygı duyma ihtiyacı vardır. O saygıyı hak edecek olan da sensin. Gereksiz bağırırsan, yersiz hareket edersen izzetini ve itibarını kaybedersin. Bir yine çiftle görüşüyorum. Hanımefendi diyor ki, Salih Hanım bana 5 kuruş para bırakmaz diyor. Beyefendiye dedim ki neden? Bir ihtiyacı yok ki niye bırakayım dedi. Her şeyini alıyorum, evde her şey var dedi. Peki ya acil dışarı çıkması gerekiyor. Niye çıkıyor? Çıkmasın, evde otursun diyor. Çocuğu parka götürmeyecek. Bir misafir gelirse acilen bir şey bitmeyecek. Bir limon, bir maydanoz. Gidip şu köşedeki manavdan bir şey alamayacak. Neden dedim, neden bu para hırsı? Ben zor kazanıyorum dedi. Dedim ki şu anda saat 9.30. Bakın ben evde değilim, ben de zor kazanıyorum. Öbür kardeşim de zor kazanıyor. Zor kazanılınca böyle mi yapılıyor dedim. Bu mu yani? Erkekliğin hakkını vermeliyiz. Babalığın, eşliğin hakkını vermeliyiz. Aynı zamanda kadınlığın, eşliğin, anneliğin hakkını vermeliyiz. Öyle olmadığı zaman sistem dağılıyor. Ondan sonra canı yanan bağırır. Canı yananın sesi yükselir. Niye sesin yükseliyor diyor, kızmaya kimsenin hakkı yok. İhtiyacını gider. Ona değer ver. Eğer bir erkek bir kadına değer vermezse, onu yok sayarsa, ona hayatta görebileceği en büyük cezayı vermiş demektir. Çocuğunun yanında bağırır, annesinin yanında azarlar, komşuların yanında basit bir şeyden dolayı azarlar. Böyle bir erkek itibarını kaybeder. O zaman hanımından bana saygı duymalısın diyemez. Çünkü saygıyı un ufak ediyor, saygıyı yerle bir ediyor kendisi. Erkeğin bir ağırlığı olmalı. Nerede konuşacağını bilmeli, nerede hareket edeceğini bilmeli. Yersiz bağırmamalı ki ağırlığı olsun, sözlerinin bir ağırlığı olsun, duruşunun bir etkisi olsun, bir imajı olsun. Hanımefendi de eşinin Ve herkesin bir bam teli vardır. Herkesin bir hassasiyet noktaları vardır. Onu gözetip kollayacak. Beyefendi diyor ki mesela yemek benim hazır olsun. Ben yemek konusunda titiz bir adamım. Yemeğim hazır olsun. Ve hanımefendi ne yapıyor? Eşinin gelmesine 5 dakika 10 dakika kala yemeğe başlıyor. Bütün günde evde. Şimdi ne dersiniz buna? Çocuklar vardı da. Bu bir gerekçe değil. Bu şu demektir. Sen ne kadar hassasiyet gösterirsen göster benim umurumda değil, ben bildiğimi yaparım demektir. O zaman ne oluyor? Bu taraf da saygınlığını kaybediyor. Niye? Rolünün hakkını vermiyor. Eşinin hakkını vermiyor.